Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Bütün cinsiyetlerin, bütün insanların ifade öz... Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Bugün çok yoğundu haber toplantıları. Yoğun gün, çalışmak, habercilik, gazetecilik. Çalışmak yaşam hakkıdır. Çalışmak insan haklarıdır. Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Bütün dünya toplumlarında bütün insanların, cinsiyetlerin, ırkların, bütün insanların sosyal, ekonomik yaşam, barınma, sağlık, eğitim, yaşam hakları korunmalıdır. Yaşamak insan hakkıdır. Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Yaşam hakları insan haklarıdır. Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Trans kadın hakları insan haklarıdır. Kadın hakları insan haklarıdır. L G B T hakları insan haklarıdır. Yaşam hakları insan haklarıdır. Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Saç bakımı yaptırmak insanlık hakkıdır. Yaşam hakları insan haklarıdır. Yaşam hakları. Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Bütün dünya toplumlarında bütün insanların, cinsiyetlerin, ırkların, bütün insanların sosyal, ekonomik yaşam, barınma, sağlık, eğitim, yaşam hakları korunmalıdır. Yaşamak insan hakkıdır. Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Aile içinde insanlara cinsiyet kimliği sebebiyle şiddet uygulamak hukuka aykırıdır. Aile içinde trans kadınlara, kadınlara, L G B T birey.
Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Trans kadınlara, kadınlara, L G B T bireylere, insanlara yaşam tarzları, giyim tarzları sebebiyle şiddet uygulamak suçtur, insan haklarına aykırıdır. Yaşamak insan hakkıdır. Yaşam hakları insan haklarıdır. Yaşam hakları insan haklarıdır. Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Yaşam hakları insan haklarıdır. Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Sağlık çok önemli, sağlık yaşam hakkı. Diş sağlığı. Merhaba, ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender. Yaşam hakları insan haklarıdır. Sağlık çok önemli, sağlık yaşam hakkı. Yaşam hakları korunmalıdır. Yaşamak insan hakkıdır. Yaşam hakları korunmalıdır. Yaşamak, yaşam hakları korunmalıdır. Yaşamak insan hakkıdır. Hello, I am international journalist Ajda Ender.